Dün yaptığımız e, otları kar, karmaşık koyduk ya Süleyman.
Hı hı.
Onları ayırıyoruz şu anda. Ayrı ayrı pişireceğimiz için şeyleri birleşik pişireceğiz de. Şu gömeçle iğnelik, bu kuzu, kuzu kulağımız biraz şey olmuş da suyu görünce yine canlanır. Bu bir gün önce tarlamızdan topladığımız kekik. Ee, onu kurutacağız. Bunlar şeyler gömeçlerimiz. Hepsini boşaltayım da ayıralım. İçinde pisi pisimiz de var.
Oo.
Özellikle biz bunun için gitmiştik. Zaten pisi pisilerimizi yapmak için gitmiştik ya. Şunları şöyle koyalım. Daha içinde var, onları ayıracağım. Bunlar gömeç. Bunları aslında dışarıda odun ocağında pişirmeyi düşünüyordum. Ben de yağmur yağdığı için e, sobanın üzerinde pişireceğiz artık. Teyzemin evinde.
Yağmur da maşallah kaç gündür yağıyor. Doğru düzgün video da çekemedik artık.
Bak bunun şey ayrı, bunun ayrı. Bu iğnelik Süleyman, bu gelincik çiçeği var ya, herkesin bildiği gelincik.
Hı hı.
Onun şeysi, bitkisi. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şey. Bir de şunu sayarsak turp otu, bunun taze yemek için kopardım. Bu da kaynatılıp yenilebiliyor, şeyde var. Babaannenle birlikte yaptık, yaptınız ya.
Hı hı.
Bu da o. Bununla birlikte yedi çeşit şey yaptık. Bitki topladık. Daha toplasan dediğim gibi ısırgan da var. Bizim bilmediğimiz bitkiler de var. Doğa çok bereketli.
<laughs> Hadi.
<laughs> Şeyimiz, pisi pisimiz biraz az oldu ama yine de soğanla falan çoğaltıp yiyeceğiz. İçine iki de yumurta kırarız.
Şimdi zeytinyağını katıyoruz. Zeytinyağının varsa onunla yapın. Çünkü zeytinyağıyla daha lezzetli olur. Biraz fazla koyduk ama.
Kapağı da çok güzelmiş. Teyzem nasıl yapmış değil mi?
Organik.
Baksana.
<laughs> Organik kapak. Pırasa da koyabilirsiniz. Soğan da koyabilirsiniz. Hem lezzet verir hem de biz çok az bulduğumuz için biraz çoğaltacağız artık yemeğimizi. Soğanlar da şey yap, yeşillenmeye başladıkları için. Sizin, e, taze olan yerlerini yapmamız lazım. Bakın kırılmayan yeri taze değil demektir. Oralara acı olur ve pişmez, sonra ağzınıza sert sert gelir. Ne zaman çıt diye kırıldı, o, oradan sonrasını kullanın. Bak çıt diye kırıldı. Burasını atıyorum şimdi.
Yumuşak olan yerini yapacağız yani.
Hı hı. Çıt, çıt diye kırılan yerini, yoksa lastik gibi olursa orası kart demektir ve acı şey olur, pişmez sonra yemeğinizi sert sert yapar. Yani bir, daha dün topladık bak, bir günde hemen şey olmuş, sertleşmiş. O yüzden yumuşak olan yerine kadar deniyoruz. Hemen aslında bu çok olur. Daha zamanı olmadığı için böyle biraz az bulduk biz ama dediğim gibi çok da şifalı bir bitki. Egzama vesaire şeylere iyi geldiği söyleniyor. Araştırılmış bir şey değil ama bizim büyüklerimiz öyle söylüyor. Kaşıntı olan şeylere, alerji gibi şeylere. Daha kırılmıyor. Kırıldı. Hı.
Dediğim gibi normalde ben bunu dışarıda odun ateşinde yapacaktım, tavada yapacaktım ama yağmurlu olduğu için sobada yapacağız.
Hı hı.
Köylüler için bu da bu sobalarda çok pratik bir şey. Dışarıda yağmur, rüzgar falan olursa burada yemeklerini yapıyorlar, şurada ekmeklerini yapıyorlar.
Aynen üzerinde. Fırınında aynen.
Evet, üzerinde dar, dara patlatılabiliyor. Her türlü su, su bir taraftan suları ısınıyor. Biraz odun koyalım. İçinde kalın odun var da ince odun koyalım biraz. Zaten sobada kullandığımız için şunu açık bırakacağım. Şöyle şu şekilde burada yapmaya çalışacağım.
Sobanın ateşi direkt altına vuracak değil mi?
Şuradan e, hava alıyor, güzel yanıyor.
Hı?
Şuradan açınca diyorum hava.
Hayır diyorum, sobanın ateşi direkt altına vuracak değil mi? Ondan dolayı öyle açık bırakıyorsun.
Aha, direkt altın. Zaten ablam bunu bu şekilde kullanmış daha önceden. Bu yani böyle tencereye kullanmış. Biz de bu şekilde şey yapıyoruz. Kullanıyoruz sürekli. Şimdi tavuğumuz da e, şeyleri doğrarken iki dakika önce yumurtladı. Onu da taze taze alalım alıp da.
Tamam.
Beyaz tavuğumuz mu yaptı, hangisi yaptı bilmiyorum. Köy yerlerinin güzelliği işte taze taze.
Ay, bir de sarı renkli, sarı renkli yumurtaya bayılırım Süleyman. Bak.
Evet.
Küçücük.
<laughs>
Bu küçük olmasının nedeni şey, daha küçük bu senenin şeysi.
Bu senenin tavuğu değil mi?
Evet, yaşı genç olduğu için. Gelecek ama gene bozduk onu biliyorum ben. Ya. Isırıveriyor arkamdan yumurta alırken. Ne yapacağız abi bunu? Tamam, ne diyeceğiz mi?
Yumurta alıyoruz diye baştan başlayacaksın.
Ama gel bunun önüne duruver, gelip de ben arkamdan ısır ısır veriyor.
Onlardan bir şey yok buradan onlardan.
Kamerada görsen onlar seyrediyor.
Aç. Aç. <laughs> Biraz daha geliyor. Biraz daha geliyor.
Hadi gari hadi.
Evet, o da bak. Sıçım çıkım. Çünkü taze taze.
Hadi gari.
Şimdi taze taze yumurtamızı alıyoruz. Ne yapacağız?
<laughs>
Ya buradan gelelim bari. Buradan nereden geleceğiz?
İnce gide başladık. Şey,
Evet, başladık.
o kaptı
Şimdi az önce yumurt, yumurtlayan tavuğumuzun yumurtasını alalım kollukta. Ay, sarı yumurta. Çok, çok severim sarı yumurtaları. Şey, bir de bunun küçük olmasının nedeni e, tavuk bu senenin tavuğu daha. Piliç, piliç mi derler ne derler?
Hmm.
O yüzden genç bir tavuk olduğu için
Genç tavukların yumurtası şey oluyor. Hem tazecik ne güzel değil mi?
küçük oluyor.
Hani bulduk hemen kıracağız.
Evet. İşte doğrarken yumurtladı.
Hmm.
Bağırdı, yumurtladı. Altında ateş güzel olduğu için hemen olmuş. Birazcık, birazcık kaşığın ucuyla salça koyuyoruz. Beyazlığını kaybetsin diye.
Çok az koyduk değil mi?
Hı hı. Çok da pişirmeye gelmez. Bu e, hemen öldürdüm mü taze yumurtalarımızı koyuyorum.
Organik köy yumurtası.
Evet, az önce yumurtladı daha. Bir tanesi de dünden. Kabuğu bile hazır yumurtaların kabuğu gibi değil. Sert biraz. Birazcık da tuz atalım.
O beyazıyla sarısını iyice karıştırsana anne.
Ha?
Yumurtanın diyorum, beyazıyla sarısını iyice karıştır.
Öyle yapılmaz ama bu ya. O zaman sapsarı olur. Sarısı çok koyu. Köy yumurtasının normalde böyle olur. Sarısı çok koyu olur.
Hmm.
Belli ediyor bak. Oldu. Süleyman'la benim gibi iki kişilik, üç kişilik insanlar için bir, bir şey yemek oldu.
Yeterli. Yakar anne.
Yemeğimiz oldu.